Herkese merhaba. PlayStation'a dev zamlar geldi ve hani akıl alır gibi zamlar değil arkadaşlar. Artık bardağı taşıran son damla oldu. Gerçekten çok ciddi ve saçma zamlar var. Yani saçma fiyatlar var. Çünkü bir sebep yok. Yani döviz artmadı, herhangi bir sebep yok. E zaten artmıştı. Yeni fiyatlar gelmişti biliyorsun. Çok ciddi fiyatlar artmıştı. Üzerine durduk yere bir daha zamlar geldi. Hatta ben size indirim videosu, oyun önerisi videosu hazırlayacaktım arkadaşlar. Bir yayıncı olarak inanın yani utandım. Yüzüm olmadı. Hangi platformdan oyunları daha ucuz alabiliriz? Ya da hangi platform daha uygun? İşte Steam mi, PlayStation Store mu, Xbox Store mu? En azından bunların karşılaştırmasını yapalım. Bir tartalım fiyatlar neymiş ne değilmiş görelim diyorum. Öncelikle PlayStation Store'a gelen acımasızca yapılan zamlardan birkaç örnek göstereceğim. Ondan sonra da aynı oyunlara sahip platformlar arasında oyunların fiyatlarını karşılaştıracağız. Finalde de bakalım PlayStation Store mu, Xbox Store mu yoksa Steam mi daha uygun fiyata geliyor onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Lütfen abone olarak beğeni butonuna basarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. İstekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam gönderebilirsiniz. Hadi bakalım Razer sunar. PlayStation Store içerisinde yapılmış büyük zamlardan bir tanesi God of War Ragnarok. Ragnarok iki bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatta şu anda arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten geçtiğimiz günlerde bir zam gelmişti ve bu zamla birlikte God of War Ragnarok Amerika'dakiyle yani yurt dışındaki fiyatla hemen hemen aynı olmuştu. Şimdi bunun üzerine şu andaki fiyatıyla yurt dışındaki yani Amerika'daki fiyatının neredeyse altı yüz T L üzerinde. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Oyunu hiç bilmeyen kardeşim için bahsedecek olursam üçüncü şahıstan oynanan rol yapma öğelerini içinde barındıran aksiyon macera oyunu. Çıkışının üzerinden neredeyse iki sene geçti arkadaşlar. Bir buçuk seneyi geçti. iki seneye doğru giden bir oyunun Amerika'da ya da Avrupa'da daha bugün çıkmış en pahalı fiyat kapasitesindeki bu oyundan dahi beş yüz altı yüz lira daha pahalı. Hem de ülkemiz şartlarıyla. Yani asgari ücret olarak bizden kat ve kat kazanıyorlar. Fakat satın alacağımız ürün onlarınkinden çok daha pahalı. Ya bahsetmek istediğim şey bu arkadaşlar. Burada çok ciddi bir dengesizlik var. Bu arada birazdan göreceğiniz liste içerisindeki oyunları random seçtim. Yani arkadaşlar herhangi bir belirli fiyat farklılığı falan seçmedim. Sanki bu oyunlar elimde yokmuş da kendime oyun alıyormuşçasına kendi kafamdan bir liste hazırladım. Bu liste içerisinden yirmi tanesi üç platformda da var. Yani Xbox Store, PlayStation Store ve Steam'de. Hatta biz nasıl yapalım biliyor musunuz? üç satış platformunda da ortak olan oyunları, yirmi tane oyunun liste sonunda toplamını alalım. Böylelikle aynı oyunlar için üç platform içinde harcanmış paraların da karşılaştırmasını ya da farklarını görmüş oluruz. Hadi bakalım devam edelim. God of War bunlardan bir tanesiydi arkadaşlar PlayStation tarafında. Çılgınca fiyata gelmiş oyunlardan bir tanesi. Yine acayip zam yemiş oyunlardan bir diğer Sony oyunu Stellar Blade. Hatırlarsanız kanalımızda da videosunu yapmıştım. Güzel hatunların olduğu üçüncü şahsın oynanan aksiyon oyunu. iki bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Yani gerçekten akıl alır gibi değil arkadaşlar. Yani iki bin yedi yüz doksan dokuz lira bir oyuna para verilir mi ya? Ya iki bin yedi yüz doksan dokuz lira bu. Sizin için çok önemlidir. Örneğin G T A altı çıkmıştır. Dersin ki ben bu oyunu alırım. iki üç sene ben bu oyunun başından kalkmam zaten. Başka oyuna da para vermem diyorsunuz. O zaman bir çılgınlık yapılıp alınabilir. Ama bir ara oyun olarak tabir edilen on on iki on beş saatte bitecek bu oyun için üç bin T L'ye yakın para vermek hiç mantıklı değil. Devam ediyoruz.
Black Myth Wukong. Ön siparişte olan bir oyun. Üçüncü şahıstan oynanan bu aksiyon rol yapma oyunu yirmi Ağustos'ta çıkacak ve uzun zamandır bekleniyor. Gerçekten ben de heyecanla bekliyorum. Oyun bir harika görünüyor. Çok güzel görünüyor. Ne yazık ki bu oyunda çıkış yapmadan ön sipariş bedeli iki bin beş yüz T L'ye çıktı. Black Myth Wukong şu an için Xbox'a çıkış yapmıyor. Ve Steam tarafındaki ön sipariş bedeli ise elli dokuz doksan dokuz, yani standart yeni bir oyun ücreti. Bilmeyen kardeşim için söylüyorum, Steam biliyorsunuz dolar kuruna geçti ve şu anda satın alımı sadece dolardan yapılabiliyor. Bugünün kuruyla doları otuz üç T L'den hesaplayacağım ve bin dokuz yüz seksen T L fiyat ediyor. Yani PlayStation Store'un iki bin dört yüz doksan dokuz T L'lik fiyatından yaklaşık beş yüz yirmi T L daha ucuz. Devam ediyoruz. Star Wars Outlaws. Star Wars evrenine geçen ilk açık dünya üçüncü şahıstan oynanan aksiyon oyunu arkadaşlar karşımızda. İlk tanıtıldığında da gameplay trailerlarını, fragmanlarını izlemiştik. Güzel grafikler ve animasyonlara sahip ama tabii ki oyun daha ön siparişte. otuz Ağustos'ta çıkış yapacak arkadaşlar. Her oyunda olduğu gibi çıktığında tabii ki kanalımıza inceleyeceğiz. Oyun yine çıkmadan zam gelen bir başka oyun tabii ki. iki bin yedi yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Aynı oyun Xbox tarafında da var. Xbox Store'daki fiyatı ise iki bin elli T L. Yani PlayStation Store'la yedi yüz elli T L fiyat farkı var. Xbox Store'da yedi yüz elli T L ucuz. Bu arada hem PlayStation beş hem de Xbox Series X sahibi olarak, yani her iki konsolda aktif olarak oynayan birisi olarak söylüyorum. İnanın sürümler arasında PlayStation beş ya da Xbox arasında hiçbir fark yok. Açık dünya bir Star Wars oyunu nasıl olacak ben de gerçekten merak ediyorum. Yapımcının Ubisoft olması beni biraz korkutuyor. Biliyorsunuz açık dünya oyunlarda tatmin edici grafiklere sahip olsalar da genelde kendini tekrar eden görevler barındırıyor. Umarım Outlaws bunlardan bir tanesi olmaz. PlayStation zamlarından ciddi etkilenen bir oyun daha, Last of Us Part bir. Biliyorsunuz Part bir Remastered'ın remake'i. Yani orijinal oyunun remake oluyor. Ve yeniden yapımı iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayında çıkmıştı. Yani bir buçuk seneye geçmiş. iki bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyat var. Bu oyun yeni bir oyun değil. Bir buçuk seneye geçmiş. Neredeyse iki sene olacak. iki bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Aynı oyun Steam tarafında altı ay sonrasında çıkmıştı hatırlarsanız. Yani P C sürümü PlayStation beş sürümüne göre daha yeni bir oyun. Ama buna rağmen elli dokuz doksan dokuz fiyatı var. Şimdi şurada yüzde otuz üçlük bir indirim görüyorsunuz. kırk dolar. Listedeki bütün oyunların indirimlerinin hiçbirini saymayacağız. Ana fiyatlarına bakacağız. elli dokuz doksan dokuz dolar da, yani altmış dolar da bugünün kuruyla bin dokuz yüz kırk yedi T L para ediyor. Yani PlayStation beşin sürümünden daha sonra çıkmış, altı ay sonrasında çıkmış bir oyun sekiz yüz T L daha ucuza geliyor. Ve bu çok iyi bir örnektir ki Sony Stüdyo oyunu Sony'nin kendi store'unda komisyon ödediği Steam'den dahi daha pahalı. Yorumları sizlere bırakıyorum. Lütfen yorumlar bölümüne bekliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi üç platformda da, yani PlayStation Store, Xbox Store ve Steam üzerinde olan ortak oyunlara bakalım. Böylelikle farkları daha net görebiliriz. Call of Duty Black Ops altı, Call of Duty'nin yeni gelecek pre-order'daki ön siparişte olan son oyunu. yirmi beş Ekim'de çıkış yapacak birinci şahıstan oynanan aksiyon oyunu iki bin yedi yüz doksan dokuz T L çıkarıldı arkadaşlar ön sipariş bedeli. Her çıktığı döneme göre zaten Call of Duty en yüksek seviyeden çıkar. Buna karşılık arkadaşlar Xbox Store'da bakalım fiyat ön sipariş nedir? Xbox'ta ise bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani sekiz yüz T L daha ucuz. Şimdi şunu diyen kardeşimiz olacaktır tabii ki Microsoft Activision'u satın aldı. Kendi oyunları olduğu için tabii ki ucuza verebilirler diyen kardeşimiz olur. O zaman ben o kardeşlerime şunu soruyorum. Aynı şartlara sahip, yani kendi stüdyoları tarafından yapılan God of War Ragnarok ve Last of Us oyunları için bu gibi bir indirimi Sony neden yapmıyor? Yorumu yine sizlere bırakıyorum.
Black Ops'a Steam tarafına baktığımızda altmış dokuz doksan dokuz dolar yani yetmiş dolarlık tam fiyatla geliyor. Bu da iki bin üç yüz on T L diyor. Yani Xbox Store'dan üç yüz T L pahalı, PlayStation Store'dan da dört yüz T L ucuz. Devam ediyoruz. Bu kez bir Electronic Arts oyunu görüyoruz. F bir yirmi dört. iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı var. iki bin dokuz yüz lira, neredeyse üç bin lira. Bu yüksek fiyatlar bütün Electronic Arts oyunlar için geçerli zaten biliyorsunuz. Yalnız burada ilginç bir şey var ki PlayStation Store'da iki bin sekiz yüz doksan dokuz iken Xbox Store fiyatı da iki bin sekiz yüz doksan dokuz, yani aynı. Demek ki yapılabildiğinde eşit şartlardaki konsollar için aynı fiyat verilebiliyor. Ama bunun yanında tabii ki Electronic Arts oyunların fiyatları çok yüksek. Steam'de ise altmış dokuz doksan dokuz dolar yani iki bin üç yüz on T L fiyatı var. Yani konsollardan altı yüz T L daha ucuz. Sıradakine geçelim. Five Nights at Freddy's Security Breach. Oyun ilk çıktığında kanalımızda incelemesini ve serisini yapmıştık. İlginçtir, basit bir oyun gibi görünür ama ürkütücü ve korkunç atmosferiyle oyun sizi içine alıyor. Bu birinci şahıstan oynanan gizlilik temalı korku oyunu bin üç yüz doksan dokuz T L fiyatla geliyor PlayStation beşte. Aynı oyun Xbox tarafında yüz on üç T L. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. yüz on üç T L. Başka da yorum yapmıyorum. Devam ediyorum. Steam'de ise indirimsiz hali otuz dokuz doksan dokuz yani kırk dolar bin üç yüz yirmi T L'ye geliyor. Burada Xbox Store on bir on iki kat kadar Steam ve PlayStation Store'a göre ucuz. Şaka gibi ya. Devam ediyoruz. Warhammer kırk bin Space Marine iki. dokuz Eylül'de çıkış yapacak. Ön sipariş açılmış. Üçüncü şahıstan oynanan aksiyon rol yapma oyunu. Gameplay fragmanlarda gördüğümüz kadarıyla hem güzel görünüyor hem de güzel mekaniklere sahip. PlayStation beşte ön sipariş fiyatı iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye çıktı. Aynı oyunun aynı sürümü Xbox tarafında iki bin elli T L ile ön siparişte. Yani yedi yüz elli T L ucuz. Steam tarafında ise otuz dokuz doksan dokuz dolar yani bin üç yüz yirmi T L fiyatı var. Bu oyunda da en yüksek fiyat PlayStation'da, en uygun fiyatsı Steam'de. Oyunu ister tek başınıza ister co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Şunu da hatırlatayım, oyun Türkçe dil desteğiyle geliyor. Hadi bakalım devam ediyoruz. Sniper Elite beş. Mekanikleri biraz basit olsa da oynanış olarak eğlence faktörü yüksek olan bir oyun. Özellikle Bullet Cam, X-Ray kamera açılarıyla vuruşlarınızı izlemesi çok eğlenceli bir üçüncü şahıstan oynanan aksiyon oyunu. Oyun iki senelik bir oyun, hatta iki seneden biraz daha fazla oldu. bin dört yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Xbox Store'da ise yedi yüz yetmiş beş T L. Yani neredeyse yarısı. Steam'de ise kırk dokuz doksan dokuz yani elli dolar fiyatı var. O da günümüz kuruyla bin altı yüz on yedi T L diyor. Yani burada indirimi saymazsak en pahalı platform P C. En ucuzsa Xbox. Mount and Blade iki Bannerlord. P C tarafında daha önce erken erişimde satışa çıkmıştı. Tam sürümünün çıkmasıyla birlikte aynı anda konsollara da çıkışını yaptı. PlayStation Store'da bin iki yüz kırk dokuz yani bin iki yüz elli T L. Aynı oyun Xbox Store'da dört yüz doksan dokuz T L yani sekiz yüz T L daha ucuz. Steam'de ise indirimsiz hali on dokuz doksan dokuz yani yirmi dolar. O da altı yüz altmış T L diyor. Burada da çok ciddi fiyat farkı var. Bu da yine ilginç fiyat farklarından bir tanesi. Oyun hiç bilmeyen kardeşlerim varsa üçüncü şahsın oynanan stratejik aksiyon rol yapma oyunu Türkçe dil desteğine sahip. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Biliyorsunuz PlayStation dört sürümü çıktığında bayağı bir hayal kırıklığı olmuştu. Yeni jenerasyon versiyonlar ise bir sene sonrasında eksiksiz ve keyifli bir şekilde çıkmıştı. Ana fiyat olarak bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı var, yani iki bin T L. Cyberpunk temalı birinci şahıstan oynanan bu bilim kurgu aksiyonu Xbox'ta yalnızca yedi yüz doksan dokuz lira. Yani bin iki yüz T L daha ucuz. bin iki yüz T L kardeşlerim, bin iki yüz T L daha ucuz ya.
Steam'a baktığımızda kırk beş dolar fiyata sahip. O da bin altı yüz elli T L diyor. Cyberpunk'taki fiyatlandırma örneği Xbox Store'un Türkiye için bölgesel bir fiyatlandırma yaptığını gösteriyor. Bakalım sırada ne var? Sırada bir indie game, bağımsız oyun Hades var. Kuş bakışı izometrik kamera açısına sahip. Bu rol yapma oyunu PlayStation Store'da altı yüz yirmi dokuz T L. Xbox Store'da ise yüz yetmiş sekiz T L fiyatla geliyor. Steam'de de sekiz nokta yirmi beş dolar, yani ortalama iki yüz altmış dört T L. PlayStation platformunda neredeyse dört katı fiyata sahip olması saçmalık, başka bir şey değil. Robocop Rogue City doksanlı yılların en sevilen bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Ben de çok severdim. Hatta filmin yeniden yapımı geçtiğimiz senelerde çıkmıştı ama çok tutulmamıştı. Birinci şahıstan oynanan bu aksiyon oyununda kollarını ve uzuvlarını kaybetmiş bir polisin yarı robot olarak tekrar görev başına gelmesini oynuyoruz. PlayStation beşte bin dört yüz doksan dokuz T L, Xbox Store'da sekiz yüz elli ve Steam'de yirmi dört doksan dokuz yani yirmi beş dolar fiyatı var. O da sekiz yüz yirmi beş T L diyor. Yani P C ile Xbox Store fiyatları neredeyse aynı ama ne yazık ki burada da PlayStation platformu neredeyse iki katı yüksek. Tartışmasız son yılların sıra tabanlı en iyi strateji rol yapma oyunlarından biri. Baldur's Gate üç. İzometrik kamera açısına ve Türkçe dil desteğine sahip bu değerli oyun PlayStation beşte bin yedi yüz kırk dokuz yani bin yedi yüz elli T L, Xbox'ta bin üç yüz T L ve P C'de otuz dört doksan dokuz, otuz beş dolar, bin yüz elli beş lira. Baldur's Gate için en uygun fiyat Steam tarafında, en pahalısı ise PlayStation Store'da. Bakalım sırada hangi oyunumuz var? Capcom'un efsane dövüş oyunu serisinin sonuncusu Street Fighter altı. PlayStation için iki bin yüz yirmi dokuz iki bin yüz otuz lira fiyatı var. Xbox'ta ise yalnızca sekiz yüz kırk sekiz T L. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Neredeyse iki buçuk katı ya. Neredeyse iki buçuk kat fiyatla geliyor PlayStation'da. Steam'de ise kırk dört doksan dokuz yani kırk beş dolar, bin dört yüz elli lira. Steam de burada orta seviye fiyattan devam ediyor. Akıl alır gibi değil ya. Bu kadar fiyat farkları olur mu? Ne, sinirlenmeye gerek yok, devam edelim. Bir başka ön sipariş oyunu on iki Eylül'de çıkıyor. Yeni oyuncu kardeşim bilmeyebilir ama Test Drive oyun dünyasının en eski yarış oyunu serilerinden bir tanesi. Yeni oyun Test Drive Unlimited Solar Crown iki bin doksan dokuz iki bin yüz lira PlayStation beşte, bin üç yüz T L Xbox'ta ve yirmi beş dolar yani sekiz yüz yirmi beş T L Steam'de. Burada da en ucuz platform P C, en pahalı ise PlayStation. Farkında mısınız bilmiyorum ama genelde PlayStation Xbox arasındaki fiyat farkı sekiz yüz T L. Yani oyun ucuz fiyatta olsa pahalı da fiyat olsa ortalama birçok oyunda sekiz yüz T L kadar bir fiyat farkı var. İşte bu sekiz yüz T L neyin farkı? Nereden gelmiş bir zam? Gerçekten anlaşılır gibi değil. Özellikle ülkemizde çok sevilen bir bağımsız strateji rol yapma oyunu. Stardew Valley. PlayStation'da üç yüz kırk dokuz üç yüz elli, Xbox'ta otuz dokuz, şaka değil arkadaşlar, otuz dokuz T L. Neredeyse on katı daha ucuz. Steam'de ise altı dolar yani yüz doksan sekiz T L. sekiz yıllık eski bir oyun için otuz dokuz T L'lik Xbox fiyatı bana normal geldi. Ama kesinlikle hakkı PlayStation'daki gibi dokuz kat fiyat farkıyla üç yüz elli T L değil. Bu arada bu tarz strateji oyunlarını sevenler için gerçekten önerilir. Ayrıca oyunda Türkçe dil desteği var. Elden Ring, yılın oyunu ödülünün de sahibi Elden Ring'in biliyorsunuz Shadow of the Erdtree adında bir de genişleme paketi çıkmıştı. O genişleme paketinin de içerisinde olduğu Erdtree Edition var. Bu sürüm PlayStation'da iki bin yedi yüz doksan dokuz iki bin sekiz yüz T L. Xbox'ta bin dokuz yüz doksan dokuz. Farkında mısınız bilmiyorum. Bakın burada yine sekiz yüz T L fark var. Havadan gelen bir sekiz yüz T L var. Steam tarafında ise elli iki doksan dokuz yani elli üç dolar. O da bin yedi yüz kırk dokuz T L. En ucuz platform burada Steam. En pahalı platform ise bin elli T L farkla PlayStation.
Hitman World of Assassination, Ajan kırk yedinin en iyi oyunlarından bir tanesi. Üçüncü şahıstan oynanan bu gizlilik temalı macera oyunu iki bin beş yüz T L fiyata sahip. Xbox'ta ise bin yüz elli T L, yani bin üç yüz elli T L ucuz. Steam'de ise otuz iki doksan dokuz otuz üç dolar, o da bin seksen dokuz T L'ye geliyor. Xbox'la Steam neredeyse aynı fiyattalar. Ama bu oyunda da kazanan bin dört yüz on T L farkla PlayStation. Abi bin dört yüz T L nedir ya? Bir oyunda diğer satış platformlarına göre bin dört yüz T L fark hiçbir şekilde açıklanamaz. Ne döviz ne vergiler, bu konuda söylenecek her şey mazerettir. Başka hiçbir açıklaması yok. Benim de çok sevdiğim bağımsız yapımlardan bir tanesi. İki buçuk boyutlu dizayn edilmiş yandan kaydırmalı bir platform oyunu. Sevimli bir oyun gibi görünebilir ama küçük kardeşimize pek gelmez. Biraz korku teması var. Little Nightmares'ın birinci ve ikinci oyununun olduğu paket, yani iki tam oyun bin iki yüz kırk dokuz bin iki yüz elli T L'ye geliyor. Aynı paket Xbox Store'da yedi yüz kırk dokuz lira. Tam beş yüz T L daha ucuz. Steam tarafına gelirsek de oyunları ayrı ayrı satın alırsanız arkadaşlar on iki dolar, on üç dolar birinci oyun, on dokuz yirmi dolar da ikinci oyun. Yani toplamda otuz üç dolar, Türk lirası karşılığı da bin seksen dokuz. Bundle olarak iki ayrı platformda aynı oyun beş yüz T L fiyat farkına sahip. Çok şey söylemek istiyorum ama yayıncı olduğum için <laughs> söyleyemiyorum. Devam ediyoruz. Football Manager iki bin yirmi dört bin altı yüz yirmi dokuz T L fiyata sahip. Bu menajerlik strateji oyunu Xbox'ta bin yüz doksan dokuz T L'den satışta. Steam'de ise otuz dokuz doksan dokuz kırk dolar fiyatla bin üç yüz yirmi T L. Burada da en düşük olan Xbox'la en pahalı olan PlayStation arasında dört yüz otuz T L'cik kadar bir fiyat farkı var. sekiz yüz bin T L kadar farklardan sonra dört yüz otuz T L az bir fark gibi geldi bana. Devam ediyoruz. Assassin's Creed Shadows, Uzak Doğu Samurai Ninja temalı yeni Assassin's oyunu on beş Kasım'da çıkış yapacak ve şu an P S Store'da iki bin yedi yüz doksan dokuz iki bin sekiz yüz T L'ye ön sipariş verebilirsiniz. Tabi Xbox Store'daki fiyatını gördükten sonra ön sipariş vermek içinizden gelmeyebilir. Çünkü Xbox'ta ön sipariş iki bin elli T L. Burada iki platform arasında görmeye alıştığımız sekiz yüz T L'lik döngü kırıldı ve yedi yüz elli T L'ye düştü. Yani PlayStation sürümü yalnızca yedi yüz elli T L fazla. Hadi ama Sony, daha iyisini yapabilirsin. Assassin's Creed Shadow Steam'de olmadığı için arkadaşlar listeye almadım. Zaten her platform için toplam satış bedellerini hesaplarken Assassin's Creed Shadow'u dahil etmeyeceğiz. Devam ediyoruz. Sonic benim çok sevdiğim platform oyunlarından bir tanesi. Nintendo'nun Mario'su varsa Sega'nın da Sonic'i var. Sonic Frontiers PlayStation Store'da iki bin iki yüz elli T L, Xbox Store'da sekiz yüz doksan dokuz T L ve Steam'de elli dokuz doksan dokuz yani altmış dolarla bin dokuz yüz seksen T L. üç yüz elli T L fiyat farkıyla en iyi platform burada Xbox görünüyor. Sıradakine geçelim. Resident Evil dört Remake. Usta yapımcı Shinji Mikami'nin Capcom'dan ayrılmadan önce yaptığı son oyunun remake. Aynı zamanda seride en çok satış yapan oyunlardan da bir tanesi. PlayStation'da dokuz yüz doksan dokuz yani bin lira fiyatı var. Xbox'ta yedi yüz kırk dokuz, Steam'de ise yirmi dokuz doksan dokuz otuz dolar yani dokuz yüz doksan T L fiyatı var. Burada PlayStation'la Steam birbirine çok yakınlar. Xbox Store iki yüz yetmiş T L kadar daha uygun fiyata sahip. Hogwarts Legacy. Harry Potter evrenine geçen üçüncü şahıstan oynanan bu sihir ve büyü temalı macera oyunu güzel grafiklere ve eğlenceli oynanışa sahip. Ve PlayStation beşte fiyatı iki bin iki yüz elli T L. Xbox'ta sekiz yüz doksan dokuz ve Steam'de elli dokuz doksan dokuz. Bunun da Türk parası karşılığı bin dokuz yüz seksen. Bu oyun için en uygun Xbox, en pahalısı PlayStation çıktı ve fazla fark yok arkadaşlar. bin üç yüz elli T L kadar bir fark var. bin üç yüz elli T L. Benim söylemek istediklerimi lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben söylemiyorum. Yorumlarda paylaşın. Gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Hepsini okumaya çalışacağım. Şimdi sıra toplam harcamamıza geldi. Yani en uygun platformu seçmeye geldi.
Satın aldığımız bu liste içerisinden yirmi oyunu PlayStation Store'dan satın aldığımızda otuz altı bin yedi yüz yetmiş altı T L, aynı yirmi oyunu Xbox Store'da satın aldığımızda on dokuz bin yüz yirmi sekiz T L ve Steam'de satın aldığımızda da yirmi dört bin yüz yetmiş T L para harcamış oluyoruz. İlginç olan şudur ki en pahalı ile en ucuz platformun ikisi de konsol platformu olması arkadaşlar. Aynı yirmi oyunu PlayStation Store'da otuz altı bin yedi yüz yetmiş dokuz liraya satın alırken Xbox'ta on dokuz bin yüz yirmi sekiz T L alabiliyoruz. Çok ciddi bir fark var. on yedi bin küsür lira arkadaşlar daha ucuz alıyoruz Xbox'ta. Gerçekten çok mantıksız bir fiyatlandırma var. Özellikle PlayStation tarafı uçmuş gitmiş arkadaşlar. Global bir zam yok, döviz artışı yok, mantıksız, tamamen anlamsız, acımasızca yapılmış bu keyfi zamı kınıyorum. Farkındalık yaratmak ve sesimizi duyurmak için lütfen bu videoyu mümkün olduğunca arkadaşlar çevremize, arkadaşlarımıza ya da sosyal medyada paylaşalım. Ve desteklemek adına arkadaşlar yorumlarınızı ve görüşlerinizi bu video altındaki yorumlara bekliyorum. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.